Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün okula başlayış sıraları Türkiye'de çok tartışılır. Okul yıllarında da bize böyle biraz üstünkörü anlatılır. Yani işte annesi çok istediği için dini okula yazıldı da sonra oradan işte efendim bu tarafa aktarıldı falan gibi böyle bir masal anlatılır. Aslında öyle değil tabii bu. Şöyle ki şimdi bir yandan da Mustafa Kemal Atatürk'ün işte hafızlığı tartışılır. Birileri zaman zaman soruyorlar hafız diploması nerede diye. Çok komik aslında bu soru çünkü 56 tane fotoğrafından tesbih silinmiş bir insandan bahsediyoruz. İslami çağrışım yapmasın diye adamcağızın 56 tane fotoğrafından tesbihi silmişler. Nereden bulacağız hafız diplomasını? Ama şunu bilebiliriz. Anne ve baba tarafı, o emanet edilen anne ve baba tarafı kadim Türk devleti için çalışan, çabalayan aileler. Dolayısıyla bu ailelerin o günlerde çocuğunu sübyan okuluna göndermeme ihtimali diye bir şey yok. Yani 4 yaş, 4 ay, 4 günde Peygamber Efendimizin aslında yol gösterdiği şekilde bir sübyan okuluna başlamamış olma ihtimali yok. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk bu okula başlıyor. Ama tabii okulu tamamlayışı, yani Manastır'dan Selanik'e geçişi aslında o dini okula yazdırılışının sebebi okulu tamamlamak. Dolayısıyla 6 yaş civarında hafız olarak o okulu tamamlıyor ve mezun oluyor. Hatta birileri böyle bir takım belgeler, evraklar ortaya çıkar diye belki işte annesi mutlu olsun diye böyle tören yapıldı falan diye anlatılır ya. Yani o gün, bakın Mustafa Kemal Atatürk o gün Mustafa Kemal Atatürk değil. Mustafa diye bir çocuk. <laughs> Dolayısıyla onun için böyle özel annesi mutlu olsun diye tören falan yapılmaz elbette ki. Yapılan tören hafızlık diplomasının törenidir. Bunu herhalde akledebiliriz. Arkasından oradan alınıp Şemsi Efendi Okulu'na yazdırılıyor. Hatta orada Şimon Zivi işte öğretmeni. Şimdi birileri bunu da böyle fitne sebebi yapıyorlar. Diyorlar ki işte öğretmeni Sabetay'dı, Sabetayların okulunda okuldur. Allah aşkına 6 yaşında Mustafa mı dedi beni bu okula yazdırın diye? Tabii ki öyle değil. Peki anne baba kadim Türk devletine hizmet eden iki aile neden Sebetay okuluna çocuğunu yazdırır? Bunlar da yazdırmazlar herhalde, değil mi? O zaman bu işin içinde başka bir iş var. Araştırdığımızda zaten görüyoruz ki Mustafa'yı o aileye veren, ta doğumundan itibaren Mustafa üzerine bir plan yapan devletimiz Mustafa Kemal'i ilkokul, ortaokul, lise, harp okulu döneminde yetiştiriyor ve daha sonraki videolarımızda detaylarına değineceğiz. Cumhuriyet rejimini kurmak üzere yetiştiriyor. İlkokuldan itibaren aslında bunu yapıyor. Peki neden Sebetay Okulu? Bakın şöyle bir anımı anlatayım. Biz ortaokul, lise yıllarındayken bazı okullarda okuyan çocukların aileleri, özellikle Sebetay okullarında okuyan çocukların aileleri, çocuklarımız ülkeyi yönetenlerin çocuklarıyla okusunlar. Daha sonra da onlarla sosyalleşsin, arkadaş olsunlar Derlerdi. İşte aslında tam da buna yakın bir sebep. 500 yıldır iki kollu vesayet unsuru devleti ele geçirmiş. Ta Genç Osman bile başkenti Ankara'ya taşımak istiyor. Düşünün, bir Türk şehrine, Türkmen şehrine taşımak istiyor. Çünkü İstanbul, Selanik buralar bir hegemonya altında. İşte o hegemonyanın içinden, yani devleti yönetenlerin çocuklarıyla beraber okusun ve oradan çıkarak devlet yönetimine bir yerden sızdırılabilsin diye Sepetay Okulu'na gönderiliyor. Nitekim o ilkokulu tamamladıktan sonra da ardından Rüşdiye ve lise, ardından da Harp Okulu'yla devam ediyor. İlkokula başlayıp orayı bitirdikten sonra ve aslında bütün bu süreç boyunca devletin onu yetiştirdiğini söylemiştik. Bakın bununla ilgili ipuçlarını hemen bulabiliriz. Şöyle ki Serasker Rıza Paşa diye biri var. 19 yıl Sultan Abdülhamit Han'ın Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmış kişi. Mustafa Kemal'i izlediğimizde okul hayatı boyunca ve hatta oradan sonra sürekli Serasker Rıza Paşa ve ekibinin himayesinde olduğunu, onlar tarafından yönlendirildiğini ve bütün okul sürecinin bu şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Hatta sonunda yine kendisinin, Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisinin anlattığı bir sürprizi de burada dile getireceğim. Ama özellikle ilkokulu okuyor. Sonra bakın Rüşdiye'ye Mustafa Kemal Atatürk 3. sınıftan başlıyor. Bunu Türkiye'de neredeyse kimse bilmez çünkü anlatılmaz, söylenmez. İşte biraz önce söylediğim o yaş meselesiyle alakalı 1880-81'lilerle birlikte okuyor. 3. sınıftan başlayarak. Sonrasında Mustafa Kemal Kuleli Askeri Lisesi'ne gitmek istiyor. Özellikle hedefi o. Ama dedim ya, İstanbul ve Selanik çok böyle bir baskı altında. Dolayısıyla o yakınındaki subaylar onu yönlendirerek Manastır'a gitmesini sağlıyorlar. Çünkü Manastır'da çok özel biri var. Mehmet Tevfik Bilge isminde bir tarih hocası var. Bir istihbarat yüzbaşısı aynı zamanda Mehmet Tevfik Bilge ve aynı zamanda da Sultan Abdülhamit Han'ın tarih ve siyaset danışmanı. Bakın ilginçlik şurada. Ali Fuat Cebesoy anılarında şöyle diyor. Sadece Mustafa Kemal'e Fransızca Cumhuriyet kitapları verirdi. Bakın yani Cumhuriyet rejimini kurmak üzere yetiştirilen bir ekip ve o ekibin lideri olarak da düşünebiliriz Mustafa Kemal Atatürk'ü. Yani Ali Fuat Cebesoy da aynı sınıfta okuyor ama o anılarında söylediği gibi onlara değil sadece Mustafa Kemal'e Fransızca Cumhuriyet kitapları veren Sultan Abdülhamit Han'ın da tarih ve siyaset danışmanı Mehmet Tevfik Bilge. Daha sonraki yıllarda Mustafa Kemal onu bir kez milletvekili de yapıyor. Hatta bahsederken de diyor ki ufkumu değiştiren adamdı.
Ardından Harp Okulu'na giriyor. O arada yine bu çevresindeki subayların yönlendirmesiyle geceleri ders alarak Fransızca öğreniyor. Harp Okulu'nda Fransızca bilen 4 kişi var. Üçü Fransız okullarından gelen kişiler ki bir tanesi Ali Fuat Cebesoy. Sonrasında da sonraki yıllarda ilk görevlerinden biri Paris askeri ateşeliği olacak olan Ali Fuat Cebesoy. Ama Mustafa Kemal Fransız okuluna gitmeyen, geceleri özel dersler alarak özellikle Fransızca öğrenmesi istenen ve öğrenen bir kişi. Daha sonraki yıllarda yine kendisi şöyle açıklıyor. Kurmay olmam Fransızcayı da bilmem sayesinde oldu. Fransızca bilmeseydim kurmay olamazdım şeklinde dile getiriyor. Bu arada Harp Okulu yıllarında izlediğimizde Mustafa Kemal'i çok üst düzey subaylar, generaller Mustafa Kemal ile görüşmeler yapıyorlar. Bu çok ilginç. Mesela bir seferinde Ali Fuat Cebesoy'un yine çok üst düzey bir paşa olan babası hafta sonu evlerine davet ediyor Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal hafta sonu orada kalıyor. Onunla görüşmeler yaptıktan sonra bir başka eski Genelkurmay Başkanı da kendisiyle görüşmeye geliyor oraya. Bakın düşünün, yani askeri hiyerarşinin içerisinde bunlar çok olağan şeyler değildir. Henüz bir teğmen bile olmayan harp okulu öğrencisiyle Genelkurmay Başkanlığı yapmış paşalar özel görüşme yapıyorlar. Ve Mustafa Kemal'in ya da başkalarının anlattığı bu hikayelerin içerisinde özellikle şu cümle çok önemli. Neredeyse onunla görüşen bütün paşalar onun yüzüne bakıp onun gözlerinde devleti yönetecek istidat olduğunu söylüyorlar. Bu özellikle ne diyelim sızdırılan bir cümle belki de. 1902 işte Harp Okulu'ndan mezun oluyor. 1904-5 aralığında Harp Akademisi'nden mezun oluyor. Yani kurmay oluyor değerli dostlar. Bakın sürpriz şuydu. Oradan mezun olurken diplomasını Abdülhamit Han veriyor. Ve Mustafa Kemal'in daha sonraki yıllarda anlattığı üzere Abdülhamit Han diplomasını almak üzere Mustafa Kemal geldiğinde geldin demek diye bir ifade kullanıyor. Bakın bu çok önemli. Yine yetiştirilmiş olmasıyla ilintili diye düşünüyorum. Bu arada başka bir şey daha oluyor. Mezun olduğunda Mustafa Kemal padişahı öldürmek üzere örgüt kurmaktan içeri alınıyor. Fakat onunla beraber içeri alınanlar diyorlar ki Mustafa Kemal hiç bizimle beraber yatmadı. Yani cezaevinde biz onu görmedik. Nitekim yine anılara baktığımızda, özellikle Serasker Rıza Paşa'nın anılarına baktığımızda Mustafa Kemal 2 ay boyunca Yıldız Sarayı'nda kalıyor. Yıldız Sarayı'nda hatta padişah ona çeşitli sorular sordurup yan odadan cevaplarını dinliyor ve ona bir şekilde belki bilgi yüklüyor, bir de test ediyor belki de. Dolayısıyla işte o yetişen ekiplerden bir tanesinin lideri olarak Mustafa Kemal o yıllarda net görünüyor. Sultan Abdülhamit Han hatta bundan şöyle bahsediyor. Ben onu Yıldız Sarayı'nın bahçesinde gördüm. Oğlumun arkadaşıydı. Onunla bir irtibatları vardı. Hatta birbirlerine hediyeler almışlardı. Ben de oğluma ona hediye alması yönünde Söyledim şeklinde açıklaması var. Şimdi padişahlar böyle hani sohbet olsun diye sohbet etmez. Onların cümleleri de böyle iş olsun diye etrafa saçılmaz. Yani o cümleleri eğer biz duyuyorsak, sızdırılıyorsa padişah bugün şu cümleleri etti gibi veya şunu konuştu, şunu söyledi gibi, bunun mutlaka bir anlamı, bir karşılığı vardır, bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Ve ilginç olan şey şu. Sözde padişahı öldürmek üzere örgüt kuran bir adam 2 ay Yıldız Sarayı'nda kaldıktan sonra serbest bırakılıyor. Üstüne de kurmay yapılıyor. Yani padişah kendini sözde öldürmek üzere olan adama ordu veriyor değerli dostlar. Bunların hepsi biraz detaylı incelediğimizde bütün meseleyi su yüzüne çıkartıyor. Bakın orada bir parantez açıp şunu da söyleyeyim. Sadece Mustafa Kemal değil, birçok ekip ve lider yetiştiriliyor aslında. Örnek verelim. Bazı ekipler Almanya'ya yakın olan ekipler ki bugün de aynısını görürüz. Maalesef insanımız hemen böyle ihanet noktasında değerlendirir bunu ama öyle değildir. Devlet bazı insanları Almanya'ya, bazı insanları İngiltere'ye, bazı insanları Amerika'ya, Fransa'ya, İran'a, Rusya'ya yakın yetiştirir ki oradaki ilişkileri kontrol edebilsin. Dolayısıyla şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nı Almanya kazanmış olsa Türkiye Cumhuriyeti'ni muhtemelen Enver Paşa kuracak. Bazı kişiler dediğim gibi Almanya'ya, bazıları İngiltere'ye yakın yetiştiriliyor. Bazıları İngiltere'ye yakın ve padişaha uzak, Doğu kültürüne uzak, daha batıcı gibi yetiştiriliyor ki onlardan bir tanesi Mustafa Kemal. Yıllarca batıcılık ahmaklıktır diyen, bizim en önemli problemimiz, hatamız doğudan uzaklaşmaktır diyen bir adam mecburen batıcı görünen, onlarla ne diyelim oturup kalkan bir adam olmak zorunda oluyor. Ve kurmay olduktan sonra da biliyorsunuz Şam'a gidiyor. Oradan sonra arkası İttihat Terakki, yaşadığı, daha yüzbaşıyken yaşadığı 7 tane suikast girişimi vesaire. Bunların da detaylarını anlatacağım. Ama bu videoyu da okulunun işte kurmaylığı tamamlayana kadar olan bölümüyle tamamlamış olalım. Ardından dediğim gibi o kurmay yüzbaşıyken başına gelenler, nasıl gelmiş, niye gelmiş, Mason olmuş mu Mustafa Kemal, İttihat Terakki'ye nasıl girmiş, nasıl sıçramış, İttihat Terakki'nin içinde neler yaşamış, 1910-11'e kadar neler olmuş onları anlatacağım.